Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz B T M'nin online olarak devam eden eğitimleri hakkında. Bu hafta Mesut Şener tarafından verilen Hangi Şirketi Kurmalıyım eğitiminde girişimcilerimize şirket kurma süreçleri anlatıldı. Avukat Emre Akkaş ile gerçekleşen startuplar için hukuk eğitiminde ise girişimcilerimiz startupların ihtiyaç duyduğu hukuksal konular hakkında bilgi aldı. İkinci haberimiz B T M Yatırımcı Kulübü ile ilgili. B T M Yatırımcı Kulübü kapsamında gerçekleşen söyleşi etkinliğinde bu hafta şirket ortağım Melek Yatırımcı Ağı Başkanı Mehmet Buldurgan konuk oldu. Buldurgan söyleşide şirket ortağım yatırım mekanizmaları ve melek yatırımcılık konusundaki tecrübelerini anlattı. Son haberimiz ise Headquarters tarafından N N Hayat ve Emeklilik ile gerçekleştirilen When Health Tech Meets Insurance etkinliği hakkında. Özellikle sağlık, sigorta ve kullanıcı deneyimini iyileştirecek tüm startupların başvurabileceği ve kazananların yirmi beş Ağustos'ta açıklanacağı etkinliğe katılmak için n n startup challenge nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.